Evet, bugünkü konumuz NTC sensör. Öğrencimiz Semih şimdi NTC sensörle ilgili bize bilgiler verecek. Semih, NTC sensör ne işe yarar?
NTC sensör kombinin içindeki sıcak suyu ölçerek ölçtüğü bilgiyi anakarta gönderir.
Buna göre de kombimiz çalışmasını sağlar.
Evet. Evet.
Peki bu NTC sensörün sağlamlık testini nasıl yapıyoruz?
Burada ölçü aletimizde direnç moduna getiriyoruz.
Tamam.
Direnç moduna getirdikten sonra ölçü aletinin iki ayağını birbirine değerek sıfırlıyoruz. Sıfırladıktan sonra buradaki NTC sensörümüzün iki tane bacağına bunları değdiriyoruz. Evet, burada çıkan direnç 11.14.
Şimdi 11.16 ölçü aletinde direnç değerimizi aldık.
Evet.
11.17 ohm. Peki bunun şu anda sıcaklığını bir ölçelim bakalım.
Evet.
Kaç derece görünüyor?
20.9, 21.
Yani 21 derece ortalama.
Evet.
Ne anlama geliyor bunlar? Yani şu anda bu NTC sensörün buradaki sıcaklığı 21 derece.
Ne anlama geliyor?
Ölçü aletinden de 11.2 ohm değer alıyoruz.
Evet, burada şu anda listemizde gördüğünüz gibi sıcaklık ve direnç sensöründeki çıkan sayılardan var. Burada derecemiz 20 dereceydi. Burada da 11 derece çıkıyor. Bunun sağlamlık testini bu şekilde anlayabiliriz. Direnç kaçtı? 11'di. Yani 12'ye yakın. Yakın sayılar olduğu zaman yani bu bize sağlam olduğunu gösterir. Derecesi de evet 20'lerdeydi. Yani 20.1'di. 21 falandı. Burada gördüğünüz gibi yani bunun sağlam olduğunu anlayabiliriz. 21'e 11 mesela arasında gidip geliyor. Ama eğer çok düşük olursa bu bize parçamızın bozuk olduğunu gösterir.
Evet, bu listedeki değerlerin bize ölçü aletinde görünmesi lazım.
Sıcaklık arttığı zaman da ölçü aletimizdeki direncin de düştüğünü görebiliriz. Bunun için de tekrardan isterseniz bir ölçüm yapalım.
Şunu alalım buradan istersen.
Evet, şöyle tekrardan parçamızın ayaklarına ölçü aletimizi tutuyoruz ve aynı değerler geliyor gördüğünüz gibi.
Tamam, şimdi ne yapacağız? Biz buraya ısı uygulayacağız değil mi?
Evet, ısı uygulayacağız. Ona göre de direnci kendi gözümüzle görebiliriz düştü.
Ben o zaman sana yardımcı olayım şuradan. Sanki kombinin içerisindeki su ısınmış gibi bu NTC sensör suyu sıcak olarak algılıyormuş gibi şey yapalım. Şu orta kısma şöyle tutalım. Bakın gördüğünüz gibi.
Dirençte düşüklük oluyor. Isı geldikçe düşmeye başlıyor. Görüyorsunuz, ekranda da gösteriyor zaten.
Evet, ısısı arttıkça direnç değerimiz de düşüyor.
Direnç düşüyor.
Bu da NTC sensörümüzün sağlam olduğunu mu gösteriyor?
Sağlam olduğunu gösteriyor.
Yani çalışıyor yani.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Doğru şekilde çalıştığını gösteriyor.
Evet, yani görevini yerine getiriyor diyelim.
Aha. Eğer ki bu burada ilk başta ölçtüğümüzde yanlış değerleri verirse, ısı tuttuğumuzda da eğer düşüşler farklı şekillerde olsa veya düşmezse bu da bize parçamızın bozuk olduğunun kanıtıdır.
Evet, tamamdır. Eline sağlık.
Tamamdır hocam. Sağ olun.